Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlayacağım. Çoğunuz bu seriyi biliyorsunuz. Adı Redball dört. Şimdi oyunda üzücü bir hikaye olduğu için ben bu seriye başlama kararı aldım. Her bölümü bitirdim normalde ben. Buraya kadar. İlk bölümden başlıyorum. Buraya geç. Şimdi olay ikinci bölümde. Sonra ne olduğunu anlatacağım. Heh. Bakalım. Şöyle. Buraya kadar geldik. Yalnız bir de bu kutu kare, diğer adamlardan olabilirdi. Şimdi buraya geldiğimiz gibi buraya hop. Tamam. Alıyoruz. Bunu birçoğunuz bulmuşsunuzdur. Olmadı. Bu işte bir iş var. Ben yaparım dediysem yaparım. Bunu aşağı atıyoruz. Ve böyle pofuduk kedili bir adam fotoğrafı çıkıyor önümüze. Bu Red Bull'un zıpladığı yerler, yerdeki adam Red Bull'un kurucusu, bu da onun kedisi. Şimdi olayın üzücü hikayesi. Redball dört oyunu piyasaya sürülmeden önce kurucusu tam sürme kararı almış ki o haftalarda kedisi vefat etmiş. Bu yüzden oyunu birkaç hafta geç çıkartmış. Olay böyle. Neyse, devam edebiliriz. Yani böyle her zaman olmuyor tabii bu olay. Her zaman olmuyor dediğimi aman canımı yenileyim. Her bölümde olmuyor. Seviye üçte, seviye dörtte, seviye altıda, seviye sekizde, işte seviye yetmiş beşte bilmem ne de. Sadece seviye ikide böyle bir olay var. Eğer daha da bir derinlere inmek isterseniz Google'dan da araştırabilirsiniz. Ee, normalde bunun oynanış taktikleri bende var.
Bayağı elimde. Şimdi buradan evet böyle oynanış taktiklerini göstereceğim. Şimdi bir hilesini daha göstereceğim oyunun. O on birinci bölümde. Ya da hemen on birinci bölüme geçelim buradan. on birinci bölüme geldik. Çok neşeliyiz. Değil mi? Geldik. Hayır. Şimdi böyle üzücü bir hikaye gibi bir şey yok burada. Neşeli istediğime bakmayın. Anam! Şşş. Hayırdır, benim canımı yedin. Şimdi buraya geldik. Geronimo yapıyoruz ve buraya geliyoruz. Buradan durdurup on birinci seviye sizde varsa geliyorsunuz aray-, ayarlar. Burada daha fazla ayar. Ben de şu an yok ama burada bulut gibi bir şey olması gerekiyor. Onu aktifleştirirseniz muhtemelen olacaktır. Bir saniye, ben de bir şeye bakacağım. Ben de bunun her kostümleri olması anlaşıldı. Direkt sayfaya girelim. Ya da ben burayı kes-, keseceğim. Evet. Yeni top açıldı, güzel. Şimdi orayı kestim mecburen. Ee, ben nereden topları seçelim? Sarı top ne alaka? Ligden sonra oyunu da. Şimdi oyunu nereden? Yok yok. Bir tane boss'a yenileceğim. Buna yenileceğim. Sonlara doğru yenileceğim. Yani şimdi böyle yaptığıma bakmayın. Git bakalım. Gel buraya. Tamam.
Hop. Şimdi buraya bir tane at. Aa. Gel. Crow mu diyor? Ne diyor? Crow diyor. Crow seni öldürür diyor. Crow'u çağırırım, seni öldürür diyor. Oo. Hadi. Şimdi beni yen bakayım. Anam. yedi dakikada bitirmek istemiyorum şimdi. Direkt yenileyim mi de ya? Evet. Tüm toplar açık. Ben bunu eskiden açmıştım. Şimdi sen kimdin? Portakal mandalina abi. Ama ben aa nimetli oynayamam. Nimetli oynayamam. Hata var burada hocam. Ben siyah toplu oynayacağım ya. Yalnız buradan da Galatasaraylılara gönderme mi yapmış, burada sarı kırmızı duruyor bilmiyorum ama. Yani oyun kısaca böyleydi. Mesela örnek olarak Ay Savaşı ya da Karanlık Fabrika bol seviyesini oynayalım. Niye böyle yapıyorsun? Aa, geç kaldım. <clears throat> Buraya. Oo. Çok dikkatli hatırlıyorum. Bugün tekrar yükledim oyunu. Abi senin yanında durabilir miyim? Ahmet yenge.
İşlerim çok kötü. Ben gidiyor. Evet, Red Bull'ları kurt Red Bull'ları kurtarıyorum. Red Bull kanatlandırır. Kanatlandılar. Uçuyorlar. Mutluluktan havalara uçtular. Çok güzel. Birkaç gündür işim var, ondan video atmıyordum. kırk altı. Hayır. Premium istemiyorum. Geç buraya, geç geç. Gel. Gel bili bili bili. Yer çekimi de yok burada. Yani şimdi ben böyle bilmeyenler için öğretici gibi şey yapıyorum. Yer çekimi de yer çekimi falan yok diyorum. Ona mesela şöyle demelerinden bazılarınız işte ne diyeyim böyle derse, geldi biz biliyoruz burada yer çekimi yok derse bazılarınız mesela, öyle bir hissiyatım var içimde. Birileri öyle diyecek gibi geliyor ama şimdi en son attığım videoya biraz yorum falan gelmiş. Birisi demiş ki seninle ya Roblox ya da Brawl Stars videosu çekelim. Birkaç gündür ondan ya Brawl Stars ya da Roblox hesabımı davet ediyorum ama bir cevap alamıyorum kendisinden. Eğer birisinin tanıdığıysa, o tanıdık beni izliyorsa eğer bana söyleyebilir. Çünkü çok severim. Bu videoyu onunla birlikte bir video çekmeyi tabii ki çok isterim takipçilerimle. Ben kendime can alırım. Ne yapalım yani? O kadar süre bekleyemem. Hiç kimseyi kıramam. elli dört elli beş gibi bir seviyede şey vardı. Ya ben bunu unutmuşum. Hayır.
Evet. Çok güzel. Artık hatırlıyorum. Güzel. Elektrikleri kes. Hemen reklam izleyip aldım canını da. Üç can mı? Ne alaka? Oh. Bu biraz sorunluydu. Exit. Bam. İşte böyle. Oo, bu benim en sevdiğim bölüm. Ha, ne oluyor? Yana atla. Ne oluyor? Aşağıda bir şey mi var? Çok seviyorum bu bölümü. Hastasıyım. Aynı dünya gibi dönüp gidiyor. Aynı dünya gibiydi. Hop, yer çekimi değişti kardeşim. Kafam güzel. Şu an denge sağlıyorum. Kardeşim kafam dönüyor. Kafam güzel oldu kardeşim. Ya büyü gitti. Kafamı döndürmem lazım. Ah! Çok az kalmıştı. Ha, ben buradan gittim. İyi o zaman. Video on altı Dakika oldu. Farkında değilim. Kenardan yani bundan sonra şey yapmak biraz zor bir seviye. İki canım var. Ah. Hayır hayır. İn. Oh. Oh. Güzeldi. Burada bir şey yok. Ya hayır ya. O bu bölümde. Bravo. Cidden kendimi tebrik ediyorum. Çünkü tek bir canım kaldı. Bu turdan sonra videoyu bitireceğim. Hayır ya. Tamam, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.